Gün batımı ne kadar güzel görünüyor değil mi arkadaşlar? Şu güzelliğe bak. Vay güzel ülkem vay. Ah güzel ülkem ah. Dalyan'daydım geçen hafta. Dalyan'da, Antalya'da, Fethiye'de, Dalaman'da, Ortaca'da, Göcek'te, Akyaka'da, Akbük'te neresi varsa İngiliz'i, Fransız'ı, Alman'ı turistler keyif yapıyor. Emeklileri keyif yapıyor. Nasıl? Bizim insanımız hizmet ediyor. Garsonluk yapıyor, aşçılık yapıyor. Masalara baktığın zaman sadece Dalyan'a gitmeye gerek yok. Kadıköy'de bile gez, lüks yerleri, lüksü de geçtim, vasat yerleri tamamen turist. Turist kaynıyor. Bizim insanımız da bakıyor, hizmet ediyor, garsonluk ediyor, aşçılık ediyor, temizlikçilik, bulaşıkçılık ediyor. Vay ki vay. Vay ki vay. Bu sefer durdurma bari, bu sefer. Her sefer durdurulmaktan yoruldumu sandım. Bir sefer durdurma bari. Ha, şükür olsun ya, hayret, şaştım. Vallahi şaştım. Bu yolu sürekli kullanıyorum. Her seferinde durduruyor.